Evet Kanal Maraş izleyicileri, şu an kale dibindeki Büyükşehir Belediyesi'nin projelendirdiği kavşak çalışmasındayız. Burada dozerler ve kırıcılar çalışıyor. Ancak tabii kış gününden yeni çıkmamızdan dolayı titreşimler bayağı bir bu çalışmada etken. Yerinde izlem yapmak ve gözlem yapmak için Kanal Maraş ekip olarak buraya geldik. Ve yukarı kalemizin tabii kavşak çalışması kırmızı çizginin öbür tarafı olacağı söyleniyor. Yola kadar, yoldaki kırmızı şeride kadar olacağı söyleniyor. Ve burada baktığımız zaman herhangi bir emniyet şeridi var. Ancak bu titreşimlerden umarız herhangi bir kaleden bir kayma, bir tehlikeli bir durum arz etmez. Çünkü yer altında iş yerleri var. Buradan gerekli mercilere emniyet ile ilgili çalışmaları mutlaka yapmışlardır. Aldığımız bilgiler ışığında üniversiteden ekip herhangi bir tehlike arz etmediğini söylemiştir. Umarız tehlike arz etmez ve memleketimize güzel bir hizmet, güzel bir proje Büyükşehir Belediyesi kazandırmış olur. Kale dibinden sizlere seslendik. Şu an kale dibindeki çalışmadan sonra yeraltı çarşısı dediğimiz esnafların yanına geldik. Buradaki esnafların sorunlarını dinlemek için mikrofonu esnaflara uzatıyoruz. Önce bir tanıyalım sizi.
Güzel kardeşim, benim adım Zeki. Öncelikle çarşımıza hoş geldiniz. Bize de verdiğiniz değerden dolayı, bize verdiğiniz imkanlardan teşekkür ediyorum. Fakat Kahramanmaraş'ımızın güzel bir kalesi vardı. Kalenin dokusunu öldürmek için bu insanların hiçbir başka işi kalmadığından dolayı kaleyi de başımıza yıktılar. Gelsinler de şu güzel bir çarşımız kaldı. Onu da ellerimizden alsınlar. Allah işlerini güçlerini rast getirsin diyoruz. Biz Allah'tan adalet istiyoruz. Başka bir şey demiyoruz bunlara. Bu insanlara saygı duymaktan başka bir şey demiyoruz. Fakat yazıklar olsun bu yaptıkları çalışma. Bu projenin sonu da boş, başı da boş. Memleketin dört tarafı yollarla İmkanlar var iken şehrin göbeğindeki eski dokularımıza dokunmalarının bir anlamı yoktu. Buradaki bir tek özellikle şu var ki esnaf şu anda zaten canıyla cebelleşirken bir de toz toprağın içine bizi bırakıp da uzaktan seyretmelerinin de bir anlamı yok. Biz istediğimiz bu güzel Türkiye'mizin güzel insanlarıyla geriye kalan hayatımızı devam ettirmek. Yani demek istediğimiz bu, size de başarılar dilerim.
Yukarıdaki çalışmalar, buradaki alışveriş dediğimiz insanların %100 zararı var değil mi?
%100. %100 etki. Tabii tabii. Şimdi zaten can güvenliği olmadığından dolayı araçlara dün zaten bir parça beton parçasının
Aşağıya mı indi?
aşağı inmesinden dolayı aracın yani kıl payı kadar aracın önünden karşıya çakılıyor. Bir can güvenliği alınmadan, bir tedbir alınmadan ve zaten şöyle buraya müşteri de girmiyor.
Bu çalışmadan dolayı gelen de yok diyorsunuz.
Yani tabii çalışmadan dolayı çok zararımız var ama bu zararımızı kimse karşılayan yok.
Peki buradan Büyükşehir Belediyesi'ne de bir çağrıda bulunalım. Yani bu yeraltı çarşısındaki esnaflarımızın hiç olmazsa kira olaylarıyla ilgili bu çalışmadan bir esneklik bir yapmalarını bir çağrı yapmak ister misiniz?
Biz değerli başkanımızı buraya davet ediyoruz.
Evet.
Değerli başkanımızla birebir görüşmek istiyoruz. Bizim burada tek kira değil, kiranın dışında da çok büyük sorunlarımız var. Önce bu sorunlarımızı giderirsek ve peşinden de kira şeyler, onlar basit şeylerdir, onlar halledilecek şeylerdir.
Anladım, anladım, anladım.
Daha büyük sorunlarımız var. Özellikle biz değerli belediye başkanımızı Fatih Bey buraya özellikle sabah kahvaltısına ve bir çayımızı içmeye veya bir kahvemizi içmeye özellikle de rica ediyoruz.
Evet, biz de Kanal Maraş olarak Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı'na burada çağrıda bulunalım.
Burada da bekliyoruz.
Esnaf arkadaşlar sizleri bir sabah çayına bekliyor, kahvaltıya bekliyor. Buradaki esnaflarımızın sorunlarını, dertlerini dinlemenizi talep ediyorlar. Umarız bu sesimizi duyarsınız ve yeraltı çarşısına bir çay içmeye gelirsiniz. Sizi tanıyalım.
Adım Bayram Küpe, Yeraltı Çarşı esnaflarından.
Kaç yıldır burada esnafsınız?
17 yıldır burada esnafım.
Peki siz ne söylemek istersiniz?
Şimdi bir yerler yapılırken öncelikle bir kere içeride olan esnaf arkadaşları çağırıp değerlendirme toplantısı yapmaları lazım. Yani buraya bir <laughs> yol yapıyoruz. Yol yaparken yani esnaflara nasıl mağdur etmeden geçit yaparız. Şimdi bizim burada çalışma sırasında telefonlar kesildi. 2 gün telefon olmadı. İşte internet gitti, posta kullanıldı. Bu mağduriyet. Ondan sonra elektrik gitti. Bir gün o da gitti. O da mağduriyet. Bunları yaparken, <coughs> değerlendirirken insanlar yani esnaflarına ön görüş fikir almıyorlar. Kendi kafasında yetkili kimse yok. O ona atıyor, o ona atıyor, ona atıyor. Yani daha mağduriyet gideri. Tamam, yol gidecek. Saygı duyuyoruz. Maraş için faydalı bir şey. Daha güzel olacağına inanıyoruz. Ama bunları değerlendirerek
Umarız yetkililer seslerinizi duyar.
Yetkililer. Ha, İnşallah.
Dertlerinize derman olmak için hiç olmazsa Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı bir ziyaretinize gelir, dertlerinizi dinler.
İnşallah yani bunlar yani seçim yatırımı mı yapıyorlar? Gerçekten de yani yol Maraş ihtiyacı için mi yapıyorlar? İnsan bir gelir Maraş'a, yeraltı çarşısına. Yeraltı çarşısına gelir. Esnaflarla bir oturur, konuşur, değerlendirir. Ondan sonra bu kapılar kapanacak. 3 tane kapı gidiyor.
Evet, kapılar kapalı. Biz biraz önce giremedik oradan.
Evet. 3 kapı kapalı.
Evet.
Yani aktif hale diğer kapıları nasıl çalıştırabiliriz? Daha aktif, daha iyi. Sonuçta burada 60-70 tane esnaf var. Bu
63 tane.
63 tane. 60.
60-70 tane esnaf var. Ön tarafta da var.
Ön taraf, evet.
60-70 tane. Bu insanlar da sonuçta evine ekmek götüren ve hakkıyla bu memleketin esnaflarıyız yani biz. Yani büyük AVM'lere baktığın zaman büyük AVM'ler gelip geçer.
Evet, evet.
Ama ki Maraş'ın esnafları her zaman kalıcı esnaftır. Bu memlekete vergisini veren bu memleketin esnafıyız yani.
Evet. Evet, evet.
O yüzden <laughs>
Gördüğümüz kadarıyla zaten hiçbir vatandaş da yok. Çarşıda kimse yok. Yani bir alışveriş.
yani kapı kapalıysa, 5 kapı kapalıysa, yani 3 kapı kapanırsa ne olacak? Alışveriş de olmaz.
Evet.
İnsanlar da girmez. Ama diğer mevcut kapılar aktif hale daha iyi görünümle sağlamak için bir belediye başkanımız buralara da gelse, bize yardımcı olsa, ön görüşlerimizi söylese.
Umarız seslerinizi duyar.
İnşallah.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı yeraltı çarşısına bir ziyaret eder.
İnşallah.
Ne diyelim artık size bol kazanç, bol
Allah razı olsun.
Allah razı
bol kazanç diyeyim. Başka bir şey diyemiyorum.
İnşallah, inşallah iyi olur.
İnşallah.
İnşallah en iyisi olur. Çok teşekkür ediyorum sizlere.
Sağ olun.
Rica ederim.
Sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık geldiğiniz için.
Sağ olun. Sağ olun. Evet, Kanal Maraş izleyicileri, şu an kameraman Hakan'ım da çekerse bizim kuşaklar bilir, Şekerdere dediğimiz buradan su akardı, kanalizasyon akardı o zamanlar. Tabi bura kapandı zamanla, Hacı Özal zamanında, o zamanki belediye başkanı zamanında. Şimdi yeni bir kavşak çalışması yapılıyor burada ve tabii gözlerim anılar canlandı, böyle yıllar öncesine gitti. Çarşı esnaflarından tanıyalım sizi.
Ben Durdu Yılmaz, Kahramanmaraşlıyım. Ayakkabıcıyım, Yeraltı çarşısında Durdu Yılmaz.
Durdu Bey, kaç yıldır bu çarşıda
Evet. Bu çarşıda 25 yıldır ben burada ilk açılışından beri buradayız.
buradasınız?
Evet, <clears throat> bugüne kadar işlerimiz fena değil yani iyi kötü geçinip gidiyoruz. Şimdi şu anda bir yeraltı çarşısında bir inşaat başladı. Bir yol yapmayı çalışması başladı.
Çalışması, kavşak çalışması, evet.
Kavşak ama şimdi bunun önünde biliyorsunuz bir hemen burada görünüyor.
Evet.
Burada bir binalarımız var. Onlar yıkılmazsa, o yol açılmazsa, yani bu kadar yapılan masraf nereye gidecek?
Evet.
Bu halkın duyarlılığı nereye kadar varacak? Biz bunu bir an evvel buranın yıkılıp ondan sonra yolun açılmasını istiyoruz. Evet, bu sıkıntılara da şu anda katlanıyoruz. Kahramanmaraş'ımız, belediyemiz için. Ama netice sonuç nereye varacak? Onu tabii kimse şu anda kestiremiyor. İnşallah iyi olmasını temenni ediyoruz.
Peki bu çalışmalar yapılırken yeraltı çarşısındaki esnaflarla bir araya gelme durumu oldu mu Büyükşehir'in?
Hiç bu anda belediyeden hiçbir gelip de biz yine bir diyalog kurup <clears throat> istişare yapılmadı. <clears throat> Buranın için hakkında bizim için yani gelip esnaflarla yani şu andaki Büyükşehir Belediye Başkanımız Fatih Erkoç Bey. Ondan sonra gelip de arkadaşlar sizin derdiniz sıkıntınız ne? Ya size bir katkımız olabilir mi? En azından 3-5 ay bir dükkan icarlarınızı almasak böyle bir talep bekledik. Ondan hiçbir yetkililerden bize bir cevap gelmedi. Biz de şu anda bunu bekliyoruz yani.
Gördüğümüz kadarıyla hiçbir vatandaş yok içeride.
Ha, kimse yok, girmiyor.
Kimse girmiyor. Yani bu çalışmalardan dolayı kapılar kapalı.
Tabii. Mecbur çünkü. Üst kapılarımız zaten oradan parça düşmesi için beton parçası ya düşmüş halen.
Kapılar kapalı. Dün düşmüş arkadaşlar söylediler biraz önce.
Hemen kapılar kapandı. Şu anda bir Ulu Cami'nin oradan girişte parkımız orada bir kapımız var. Bir de batı girişinde başka kapımız çalışmıyor. Şu an iki kapı var yani koca yeraltı çarşının 8 kapıdan 2 kapı çalışıyor.
Çarşısında. Biraz önce Bayram Bey yine esnaf, çarşının esnaflarından Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı'na bir çağrıda bulundu.
Ha. Evet.
Dedi ki bir sabah çayı içmeye, bir kahvaltı yapmaya davet ediyoruz. Buradaki sorunlarımızı gözleriyle görsün, bizi dinlesin diye bir çağrıda bulundu.
Evet.
Siz de aynı çağrıda bulundunuz mu?
Aynı katılıyoruz, biz de katılıyoruz aynı duruma.
Aynı çağrıda bulunuyorsunuz.
Çünkü en azından gelip burada vatandaşla bir halkla diyaloğa girmesi lazım. Dertlerimi dinleme.
Dertlerini dinlemesi lazım.
Kendi de bizden bir parçadan birimiz.
Mutlaka, mutlaka, mutlaka.
Yani yarın oraya kendine baki değil, kimseye baki değil.
Evet.
Herkes bir yere gelecek, bir yere gidecek.
Evet, evet.
Onun için geleceğe yatırım yapması için gelip burada bir istişare yapıp halkımızla, vatandaşımızla, burada en azından yeraltı çarşı esnaflarıyla 100 küsür dükkan var şurada. Bunlarla gelip bir diyalog kurup yani bir sohbet edip ne bileyim dertlerimize bir derman olmak yani bu. Yoksa biz bunun ya yapılma yolun açılmasına karşı değiliz.
Evet, evet, evet. Evet.
Elbette bir yol olmayan yerin, şehrin çalışması tıkanıyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Buna biz katılıyoruz.
Biz de Kanal
Ama bir an evvel için dediğim gibi bu önümüzdeki şu binalar yıkılmaktan kela bu şuradaki bu virajla bu yol nasıl devam edecek? Biz bunu şey yapıyoruz, düşünüyoruz.
Evet, yani onun kamulaştırılıp, istimlak edilip yol açılmasını istiyorsunuz mutlaka.
Ha bize onlar hiç bize bir ha tabii mutlaka bize bilgilendirmesi lazım. En azından arkadaşlar gelip biz burayı istimlak edeceğiz, yıkacağız. Bu yolu rahat bir şekilde çalıştıracağız. Kahramanmaraş'ımıza hizmet edeceğiz. Gelsin bize bir ağzıyla konuşsun ya. Kendini burada yiyen yok, içen yok ya. Biz kendine oy vermiştik, kendini buraya getirmiştik. AK Parti olaraktan şu anda beklentimiz kendini buraya bir an evvel gelip bir diyalog kurmasını istiyoruz Erkoç Bey'in.
Evet, evet, evet. Peki, peki çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Biz de buradan vatandaşların sesini Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı duyar ve gelir burada vatandaş esnaflarla birlikte bir çay içer, dertlerini dinler.
Yani
Bu talebi de biz Kanal Maraş olarak iletelim Sayın Büyükşehir Başkanı'na.
İnşallah, inşallah.
O da duyar sesimiz inşallah. Yine Yeraltı Çarşısı'nın dış yol kenarı esnaflarından Sayın Zekeriya Bey ile birlikteyiz. Zekeriya Bey, bu çalışmalar hakkında ve yeraltı çarşısında hiçbir vatandaşın gördüğümüz kadarıyla kimse yok alışveriş yapmak için. Kimse gelmiyor. Bu zarar size de uğradı mı? Yani
Ya şimdi bize bu mutlaka uğradı.
evet.
Şu an işlerimiz tamamen sekte vurdu.
Evet.
İş sezonumuz açılırken Kış sezonunda olsa daha güzel olabilirdi. Ama madem burası yapılması gerekiyor ki başladılar.
Başladılar, evet.
Sayın Başkanımızdan bir an önce buranın hizmete açılmasını acil bir şekilde talep ediyoruz.
Sayın Başkanı çarşıya davet ediyor esnaflar. Siz de aynı
Tabii ki gelsin sıkıntılarımızı kendisine iletelim.
sorunlarını
Biraz sorunlarımız var şu an burada.
anladım, anladım.
Ama bir an önce de işlerin bitip buranın hizmete açılmasını bekliyoruz.
Bu da takriben bir 6-7 ay sürer. Yani bir yılı bulur bu çalışma. Bir yıl sizin bir mağduriyetiniz olacak gibi.
Şimdi
İçerideki çarşıdaki esnafların da aynı durumda.
ben onu bazı yerden öğrendim. 3 ayda bitireceğini söylediler. 3 ayda da bana bir bilgi geldi bitecek diye.
3 ayda.
Ha.
İnşallah 3 ayda biter diyoruz biz de. Yani biz de seviniriz bundan. Sizlerin mağdur olmaması adına.
İnşallah.
Keşke biraz daha kısa zamanda bitse ama
En azından bir yetkilinin gelip burada esnaflar bir iş işaret etmesini istiyoruz yani.
bilgi vermesi, bilgi veren olmadı mı? Sizlerle istişare eden olmadı mı? Hiçbir şekilde Büyükşehir Belediyesi'nden yani işte biz burada çalışma yapacağız. Sizin mağduriyetiniz bir şekilde giderilecek, atıyorum 3 ay, 5 ay kira almayacağız gibi.
Şimdi
Böyle bir olmadı, öyle bir şey olmadı.
yok, öyle bir şey olmadı. Öyle bir şey olmadı.
Böyle bir talebiniz olur mu Büyükşehir Belediyesi'nde?
Mutlaka var taleplerimiz.
Var, olacak. Peki siz ne söylemek istersiniz?
Biz İsmail Kayım, Rıdvan Çarşı esnafıyım ben burada.
Tanıyalım sizi bir. İsmail Bey. Evet.
Burada akşama kadar görüyorsunuz her taraf kapalı olduğu için siftah etmeden gidiyoruz ama yine de biz belediye başkanına teşekkür ediyoruz. Yaptığı görev işlerden dolayı teşekkür ederim. Çünkü burası yapılması gereken bir şey. Bunun yani haline zarar görmesi gerekiyor birkaç kişinin. Yani bir şehrin şeyine oluyorsa, yararına oluyorsa mesele değil, biz zarar da ederiz yani.
Evet. Anladım. Ama tabii bir şey yapılırken de o bölümün veyahut da o çarşının insanlarının mağdur olmaması adına Büyükşehir'den de bir adım
Tabii belediye başkanlığımızın gelip burada bizimle dinlemesini tabii iyi istiyoruz, iyi olur, güzel olur.
dertlerini dinlemesi istiyorsunuz. Evet, evet.
Beraber olarak, beraber konuşarak bu işleri tabii
Amaç Maraş'ımızın güzelleşmesi, Maraş'ımıza hizmetin yapılması. Bu A parti, B parti önemli değil.
tabii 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 tabii.
Yani hizmetin yapılması. Sayın Büyükşehir Başkanı da birinci yılında böyle bir projeyle çıktı.
Evet.
Tabii Yedikuyular, Kayak Merkezi falan, biz bundan iftihar ediyoruz.
Tabii ya belediye
Umarız memlekete bu hizmetlerin bir an önce yapılırken sizin gibi esnafların mağdur edilmeden, tabii az biraz mağduriyet olur ama tabii karşılıklı bu anlayış içerisinde.
tabii. Tabii tabii. Tabii tabii. Yani bir şehrin menfaatine
Umarız diyalog içerisinde.
mesela
Kesinlikle, kesinlikle.
Ya şimdi bir iki talebimiz var bizim.
mesele
İnşallah onlara da çözüm bulurlarsa bir sıkıntı olmaz.
Bu bulacağına ben inanıyorum. Yani Fatih
Tabii ki inşallah.
Belediye başkanımızın buraya gelmesini bekliyoruz kendisini.
Bey'in, Sayın... Evet,
Teşekkür ediyoruz bu yaptığı işten dolayı.
Sayın Başkan, tüm esnaf arkadaşlar sizleri yeraltı çarşısına çağırıyor.
Umarız gelirken bize de haber edersiniz. Biz de beraber geliriz. Biz de bir çay içeriz. Birlikte o sorunları konuşurken biz de çekim yaparız. Buradan size Kanal Maraş aracılığıyla Yeraltı Çarşısı'ndan çağrıldığınızı duyurmak istiyoruz.